Dünyanın en uzun yapısının aslında parça parça olduğunu biliyor muydun? İnanılmaz ama gerçek. Çin Seddi farklı hanedanlar tarafından tam 2000 yıldan uzun bir sürede yapıldı ve 21 bin kilometreden daha fazla uzanıyor. Bu neredeyse yarım dünya çevresi kadar. Ama işin şok edici kısmı şu, bu dev yapı aslında tek parça bir duvar değil, kuleler, hendekler, kaleler ve duvarlardan oluşan karmaşık bir savunma ağı. Yani Çinliler sadece duvar örmedi, devasa bir askeri strateji sistemi kurdu. Bu akıl almaz mühendislik seni de hayrete düşürdüyse videoya bir beğeni bırak. Çünkü geçmişteki insanlar düşündüğümüzden çok daha zekiydi. Bugün hala bazı bölümleri ayakta ama çoğu erozyon ve insan etkisiyle yok olmuş durumda. Yine de Çin Seddi, insanlık tarihinin en görkemli mühendislik zaferlerinden biri olarak varlığını sürdürüyor. Eğer yeni bir şey öğrendiysen hemen takip et çünkü daha çok şaşıracaksın.